Merhaba sevgili çocuklar, ben Altan Erkekli. Günışığı Kitaplığı'nın YouTube kanalında sizlerle yeniden birlikte olmanın heyecanı içindeyim. Sizlere bugün Behiç Ak'ın Buzdolabındaki Köpek adlı öyküsünü okuyacağım. Ama önce yazarımızın kısa bir biyografisini okumak istiyorum sizlere. Behiç Ak bin dokuz yüz elli altı yılında Samsun'da doğdu. İstanbul'da mimarlık öğrenimi gördü. bin dokuz yüz seksen ikiden beri Cumhuriyet Gazetesi'nde bant karikatür çiziyor. Çocuk kitabı yazarlığı ve çizerliği, oyun yazarlığı ve sanat yönetmenliğinin yanı sıra belgesel film alanında da çalışmaları olan sanatçının resimli çocuk kitaplarından bazıları Japonya'da da yayınlanan Gökdelene Giren Bulut, Kedi Adası, Rüzgarın Üzerindeki Şehir, Uyur Gezer Fille, Büyükanne ve Miyop Ejderha. Bunlardan Yüksek Tansiyonlu Çınar Ağacı Günışığı Kitaplığı tarafından özgün bir tasarımla yenilendi. Behiç Ak'ın Günışığı Kitaplığı için Gülümseten Öyküler adı altında yazıp çizdiği kitaplar her yaştan okurun büyük ilgisini topluyor. Yazarın yine Günışığı Kitaplığı tarafından yayınlanan karikatür kitabı, otuz yıllık karikatür birikimini çocuklara sunan özel bir albüm. Kedilere düşkünlüğüyle tanınan sanatçı İstanbul'da Kuledibinde atölyesiyle Moda'daki evi arasında gidip gelirken vapurlarda yeni yeni kitaplar düşünüyor. Buzdolabındaki Köpek, yazan ve resimleyen Behiç Ak. Kayıplar Ormanı. Küçük Cem ve ailesi Akdeniz kıyısında Antalya yakınlarında bir sahil köyünde yaşıyordu. Köye karadan yol yoktu, sadece denizden ulaşılabiliyordu. Motorlu taşıtlar ulaşamadığından köy bozulmamış, doğal hayat korunmuştu. Evlerin arkası tırmanılması zor, sarp kayalarla kaplıydı. Kayalardan sonra da sık ağaçlı bir orman başlıyordu. Kayıplar Ormanı. Köylüler bu ormana girenin bir daha çıkamayacağına inanıyorlardı. Dünyada kaybolan insanların en azından yarısının bu ormanda yaşadığını düşünüyorlardı. Kayıplar Ormanı'na girmeyi kendilerine yasaklamışlardı. Cem, hayal dünyası geniş bir çocuktu. Ünlü bilim insanları, askerler, artistler, hapishane kaçkınları acaba bu ormanda mı diye düşünürdü. Eğer oradaysalar aralarında nasıl bir bağ vardı? Kuşkusuz herkesin bir kaybolma nedeni vardı. Kimi hayatı sonlandığı için, kimi borçlarını ödeyemediği için kayboluyordu. Kimileri düşmanlarından, kimi hayranlarından kaçmak için kaybolmaya çalışıyordu. Kimi bulduğu gizli formül hiç kimsenin eline geçmesin diye, kimi de ortalıkta görünmeyi pek sevmediğinden kaybolmaya can atıyordu. Cem de matematikten kırık aldığı zaman şu kayıplar ormanına girsem de kaybolsam diye iç çekerdi.
Böyle durumlarda köyün bilgesi Serçe Kadın imdadına yetişirdi. Hayat bazen yorucu olabilir, derdi Serçe Kadın. Her insanın kısa süreliğine de olsa kaçıp kaybolacak bir yere ihtiyacı var. Ama kayıplar ormanını hiç tavsiye etmem. Oraya bir giren bir daha çıkamıyor. Cem birden paniğe kapılırdı. Ormanda yönünü bulmanın bir yolu yok muydu? En yüksek ağacın tepesine tırmanıp ormanın nerede bittiğini görürdüm. Sonra da o yöne doğru yürürdüm diye düşünürdü. Ama yüksek ağaçlara nasıl tırmanılırdı? Cem'in korkutucu ormanda kaybolmaya hiç niyeti yoktu. Yine de arada bir görünmez olabilsem diye düşünmeden edemezdi. Ben herkesi görebilsem ama kimse beni göremese. O zaman her gün insanları şaşırtacak bir şeyler yapardı herhalde. Ağaçların dallarını mora boyamak, iple kurutulan gömleklerin kollarını birbirine dolamak ya da atların yelelerini örmek gibi. Köylüler genelde balıkçılıkla uğraşıyorlar ancak kendilerine yetecek kadar sebze meyve yetiştiriyorlardı. Büyük şehirdeki insanların artık bulamadığı çok eski tohumlara sahiptiler. Bu yüzden domatesleri, biberleri, patlıcan ve kabakları şehirlilerinkinden farklıydı. Yüz yıl öncesindekiler gibi kokulu, sulu ve lezzetliydiler. Sır Dede'nin Sırları. Cem on yaşındaydı. Köydeki tek okul olan ilkokulda okuyordu. İlkokulu bitirdikten sonra ben de okumam diye düşünüyordu. Lise, üniversite okuyacağım diye bu köyü terk edemem doğrusu. Bu köyde doğmuştu, bu köyde büyümek, bu köyde yaşlanmak istiyordu. Tıpkı babam, dedem, onun dedesi ve onun dedesi gibi diye böbürlenirdi. Herkes sülalesinin doğma büyüme bu köylü olduğunu söylediğinden bu övünme ona bir ayrıcalık sağlamazdı. Dedesi Sami Bey,
Sana hak veriyorum oğlum.
derdi.
Ben bu köyden asla ayrılmak istemiyorum. Olmam gereken yerde olduğumu düşünüyorum.
Sami Bey'in köydeki ismi Sır Dede'ydi. Sır Dede'nin kimseye anlatmadığı bir sırrı olduğu düşünülürdü. Ama bu sırrın ne olduğunu kimse bilmiyordu. Köylüler konuşacak konu bulamadıklarında "Sır Dede'nin sırrı ne biliyor musunuz?" diye bir soru atılırdı ortaya. Her kafadan bir ses çıkardı. Kimi ölümsüzlüğün sırrını, kimi ormandaki gizli hazinelerin yerini bildiğinden söz eder, bin bir fikir havada uçuşurdu. Sır Dede köyün en yaşlısıydı. Köylülerin şimdi artık hayatta olmayan dedelerinin, ninelerinin çocuklarına tanık olmuştu.
Geçmişten konuşmaktan pek hoşlanmazdı ama tarih olmuş sırları iyi bildiği kesindi. Bir de doksan yaşına kadar sağlıklı yaşamanın sırrını. Belki de köylülerin merak ettikleri şey buydu. Sır dede bu yaşta bu kadar sağlıklı kalmayı nasıl başarmıştı? Yaş sıralamasında Sır dededen sonra Serçe kadın geliyordu. Sır dededen dokuz yaş küçüktü. Tohumcuydu. Köylüler kahkaha çiçeği, karanfil, buğday, arpa, domates, mısır ve fıstık tohumlarını hep ondan alırlardı. Ufak tefek ama güçlü kuvvetliydi. Bana mısın demez, bir başına koca tohum torbalarını sırtına vurup taşırdı. Elbiselerine yapışmış tohumlar serçeler için besin kaynağıydı. Minik serçeler o nereye giderse gitsin peşini bırakmaz, hırkasının, ceketinin, eşarbının üstündeki tohumları afiyetle mideye indirirlerdi. Küçük bir serçe ordusuyla birlikte yaşadığı için adı Serçe Kadın'a çıkmıştı. Hiçbir yabancı dili bilmem ama serçeceyi iyi bilirim diye övünürdü. Serçelerin konuşmalarını herkese tercüme ederdi. Bu yaz nemli geçecek, bizim çocuklar beni bekliyor gibi şeyler söylediklerini iddia ederdi. Bazen de cik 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 ötüp onlarla konuşurdu. Onun cikleyişini duyanlar serçece konuştuğuna hemen inanırlardı.